Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Kadınlar Doğu Türkistan için yürüdü. Çin yönetiminin zulmü altındaki Doğu Türkistanlı kadınların sesi olmak için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Türkiye genelinde Doğu Türkistanlı kadınların yaşadıklarına dikkat çekmek için mavi yürüyüş düzenlendi. Genç İ H H, Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve Doğu Türkistan Nozugum Kültür ve Aile Derneği sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Çin yönetiminin Doğu Türkistan'daki kadınlara yönelik işlediği zulümleri protesto etmek için altmış bir ilde yürüyüş düzenlendi. İstanbul'daki eylem Fatih Camii'nden Saraçhane Parkı'na kadar yapılan yürüyüşle başladı. Yürüyüşün varış noktasında ise ortak basın açıklaması yapıldı. Doğu Türkistanlı kadınlara ses verin başlığıyla düzenlenen basın açıklamasını Doğu Türkistan Nozugum Kültür ve Aile Derneği Başkanı Münevver Özuygur Hanım yaptı.
Şekilde sistematik para cezalara çarptırılması, cezaevinde tayak, elektrik verecek işle, işkence, çıplak tutma, tecavüz ve tecavüzü yakınlarına izletme, cinsel cinsel organlara saldırı, hücre hapsi, su hapsi,
Hapsetme.
aşırı kalabalık yerlerde tutma, vücutta sigara söndürme, bilinmeyen ilaçlarını içirilme, organ ticareti için organlarını canlı canlı çıkartmak, kısırlaştırmak, zorunlu kurtaj, marş okutmak ve marş ezberletmek gibi korkunç işkenceleri tespit edilerek raporlanmıştır. Sadece Doğu Türkistan'ın Hoten bölgesinde on beş bin kadının tutulduğu bir kampının görüntüsü gözler önüne serilmiştir.
Yeniden Refah Partisi İstanbul Kadın Kolları Başkanı Doğu Türkistan'daki zulümlerin yetmiş yılı aşkın süredir devam ettiğini belirterek şunları söyledi.
Biz öğrenciliğimizde Doğu Türkistanlı bir kardeşimizle bir sofrayı paylaştık. Kendisi buraya geldi, aynı sofrayı paylaştık, aynı ekmeği paylaştık. Buradan kendisini uğurlarken bize şunu dedi: bir Kur'an-ı Kerim istiyorum oraya götürmek için.
Bunu bana temin edin. Ama biliyorum ki bunu oraya almayacaklar. Ben bunu buradan götürmeye çalıştığımda beni oradan kapı dışarı edecekler. Biz buna inanmamıştık ve nitekim bunu yaşayarak gördük. O kardeşimizi biz buradan uğurladık ama bir daha sesini duyamadık.
Hüdapar İstanbul Kadın Kolları Başkanı, uluslararası örgütlerin zulümler karşısında çifte standart uygulaması ve harekete geçerek yaptırımlar uygulaması gerektiğini belirtti. Tesettür Seferberliği Platformu Başkanı Mürvet Cengiz ise Çin, Doğu Türkistanlı Müslüman Uygur halkına karşı baskı, tecrit, işkence, zulüm ve özel yaşantıdan mahrum bırakma, dini ve kültürel haklarını ellerinden alarak asimile etmeye çalışmak gibi sayısız suç işliyor, sistematik bir soykırım yapıyor ifadelerini kullandı. Ayrıca İstanbul dışında Kahramanmaraş, Bartın, Trabzon, Karabük, Konya, Kırklareli, Diyarbakır, Bilecik, Eskişehir, Bayburt başta olmak üzere Türkiye'nin altmış bir ilinde Çin yönetiminin Doğu Türkistanlı kadınlara yönelik işlediği zulümleri protesto etmek için mavi yürüyüş düzenlendi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Doğu Türkistan'a gidecek. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet Mayıs ayında Çin'e gideceğini açıkladı. İnsan Hakları Konseyi'nde bir konuşma yapan Yüksek Komiser, Çin hükümetiyle ziyaret için bir uzlaşmaya vardığımızı açıklamaktan memnuniyet duyuyorum dedi. Eski Şili Devlet Başkanı kendisine eşlik edecek ekiple birlikte Çin'in insanlık suçu işlemekle itham edildiği Doğu Türkistan'daki Uygurların bulunduğu bölgeyi de ziyaret edeceğini sözlerine ekledi. Michelle Bachelet bu ziyaretin ardından Doğu Türkistan hakkında batılı ülkelerin ve sivil toplum kuruluşlarının uzun süredir beklediği bir rapor yayımlayacak. Bachelet üç yıldır Pekin'den bölgeye kontrolsüz ve doğrudan bir giriş yapabilmesine izin vermesi talebinde bulunuyordu. Fakat bu talep Çin tarafından şu ana kadar kabul edilmemişti. Bölgeye yapılacak tüm ziyaretlerin dostluk çerçevesinde olması gerektiğini belirten Pekin, Doğu Türkistan'da Birleşmiş Milletler'in bir soruşturma başlatması fikrini reddediyordu. Aralarında İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de bulunduğu batılı ülkeler Uygurlara karşı soykırım uygulandığını ileri sürüyor. Birleşmiş Milletler'e göre bir milyon kadar Uygur Türk'ü Çin tarafından toplama kamplarında tutuluyor. Zira bu sayı son beş yıldır hiç revize edilmedi. Oysa Doğu Türkistan diasporası ve kamp tanıkları Çin'den sızmış çok gizli belgelerde gösterilenler Çin'in alıkoyduğu insan sayısının iki bin on altıdan itibaren dönüşümlü olarak sekiz milyonu geçtiğini teyit ediyor. Çin makamları suçlamaları reddederek bunların radikalleşmeye karşı kurulan mesleki eğitim merkezleri veya birer okul olduğunu iddia ediyor.
Ocak ayında Çin basınında Bichelt'in ziyaretine Pekin'in yeşil ışık yaktığına dair haberler çıkmış, tarih olarak iki bin yirmi iki yılının ilk yarısı gösterilmişti. Amazon, Uygur Türklerini zorla çalıştırmakla suçlandı. E-ticarette ve Amazon'un Çinli tedarikçilerinden bazılarının Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerini zorla çalıştırdığı iddia edildi. Kar amacı gütmeyen araştırma kuruluşu T T P tarafından belirtilen rapora göre Amazon, Uygur çalışma kamplarıyla bağlantılarına dair kanıtlara rağmen bazı tedarikçileriyle çalışmaya devam ediyor. Yıllar boyunca gözaltı kampları, kısırlaştırma ve zorla çalıştırma dahil olmak üzere bir dizi ciddi insan hakları ihlallerinin hedefi olan Uygurlar, dünya basınında büyük yankı uyandırdı. T T P'nin belirttiği üzere rejim yönetimi, Uygurları Doğu Türkistan'dan Çin'deki fabrikalara getirmek ve çalışmaya zorlamak için kullanıyor. T T P tarafından yayınlanan listede Amazon'un Çin'deki beş büyük tedarikçisi bulunuyor. Bu şirketlerin çeşitli Amazon markalı ürünler yapmaktan sorumlu olduğu dile getirildi. Bilgilere göre üç Amazon tedarikçisinin Uygurları zorla çalıştırdığı aktarıldı. Bu arada diğer iki şirket zorla çalıştırmayla suçlanan tedarikçilerinden ürün aldığı için suçlandı. Amazon'un tedarik zincirleri standartları ise zorla çalıştırmayı engelliyor. Amazon tedarikçileri sözleşmeli borç karşılığı veya başka bir şekilde zorla çalıştırılamaz. Tüm istihdam gönüllü olmalı ve işçiler işten ayrılmak ve istihdamlarını veya diğer istihdam durumlarını makul bir bildirimle feshetmekte özgür olmalıdır. T T P tarafından sunulan raporları incelediklerini ifade eden Amazon sözcüsü Erika Ronso, Çin'deki tedarikçilerine kontrol edeceğine vurgu yaparak Amazon faaliyet gösterdiği tüm ülkelerdeki yasalara ve düzenlemelere uyar ve tedarikçilerinin de tedarik zinciri standartlarımıza uymasını bekler. İlgili olanlar da dahil olmak üzere insan hakları ihlallerine ilişkin iddiaları ciddiye alıyoruz dedi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.